Finans Proje Yönetim Kurulu Başkanı Pelin Işık Çakar da şu şekilde konuştu.
Birçok proje hazırladık, birçok proje yaptık. Stratejik proje onayımız var, Ar-Ge var, gelişim var. Ticaret Bakanlığı, Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı eski adıyla teşviklerimiz, Sağlık Bakanlığı, BEPKA, TAGEM, KOSGEB gibi birçok kuruma birçok proje hazırladık. Hepsi de onaylandı ve devam eden projelerimiz de var. Devletten de hak ettiği desteği gördüğünün göstergesi olarak görüyoruz. Çok daha gelişecek, çok daha büyüyecek örnek bir proje olduğunu düşünüyoruz. Buranın da bir paydaşı olmaktan finans proje olarak çok mutluyuz açıkçası. İnşallah çok daha güzel olacak çünkü bölgedeki ilk medikal de yatırım aynı zamanda. Sektörün gelişmesi lazım. Bir Türk markası olarak yerli üretim, milli üretim çok çok kıymetli ve bir Türk markası olarak insan sağlığına dokunan bir el uzatıyoruz Eskişehir'den dünyaya.